Opsiyon anlaşmaları genel olarak satın alma hakkı veren opsiyon anlaşmaları call option ve satma hakkı veren opsiyon anlaşmaları put option olarak iki büyük gruba ayrılmaktadır. Hak sahibinin satın alma hakkına sahip olduğu anlaşmalara call option, satma hakkına sahip olduğu anlaşmalara put option denilmektedir. Call opsiyon yazıcısı yani satıcısı opsiyon sahibine yani opsiyon alıcısına belli bir prim karşılığında üzerine opsiyon yazılmış finansal varlığı belli bir fiyattan satın alma hakkı verir. Put opsiyon yazıcısı ise opsiyon sahibine belli bir prim karşılığında üzerine opsiyon yazılmış finansal varlığı belli bir fiyattan satma hakkı verir. Opsiyon anlaşmalarının bir türevsel finansal varlık olarak yararları, risk aktarma, finansal kaldıraç etkisi, likidite, esneklik, kar sağlama, şeffaflık olarak sayılabilir. Opsiyon almanın hak sahibine sağladığı en büyük fayda sınırlı bir riske, yüksek finansal kaldıraçtan yararlanma ve dolayısıyla teorik olarak sınırsız kar sağlama olanağını sağlamaktadır.